Konuşacağız. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gerek değerli yayın konuğumuz. Sayın Hocam merhaba, N T V'ye hoş geldiniz.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum Melda Hanım.
Teşekkürler. O kadar çok soru var ki nereden başlasam diye düşünüyorum şimdi. Aslında e, gelinen noktayı soracağım, vaka sayılarındaki artışı soracağım ama şu son haberi sormak istiyorum aslında, araştırmayı. E, Hollanda'dan, Amsterdam Üniversitesi'nden geliyor yanlış hatırlamıyorsam. Mutasyona mı uğradı ki daha güçlendi? Yani altı ay ya da bir yıl korumuyor e, virüse yakalananları da, daha hemen arkasından gelebilir bir koronavirüs hastası tekrar sağlığına kavuşsa da tekrar tekrar yakalanabilir. Ne değişti? Yani mutasyona mı uğradı, daha mı kuvvetlendi virüs?
Ya bunu söylemek için henüz çok erken. Yani bir laboratuvarın e, bulgusuyla e, bir virüsün mutasyona uğradığını söylemek çok zor. Ama virüslerin özelliği, virüsler çok mutasyona uğrarlar ve e, zaman zaman bu mutasyonlar e, aleyhte de olabilir ama büyükçe bir çoğunluğu mutasyonların e, hastalık yapma güçlerinde bir zayıflamayla sonuçlanır. Tabii ki e, virüsün daha güçlü hale gelmesi, bir mutasyon sonucu daha güçlü hale gelmesi mümkün. Ama bunu söyleyebilmek için e, daha geniş e, boyutlu bir araştırmaya ihtiyaç var. E, bugün için e, belki önemli bir bulgu ama yaygın bir e, kabul edilebilir duruma gelmesi biraz daha zaman alacaktır. E, biraz daha gözlemek gerekir.
Evet. Gelinen noktayı nasıl görüyorsunuz? Yani vaka sayılarındaki artış, ağır hasta sayısındaki gelinen nokta, e, yeniden e, Mart'a dönmüş olmamız, Mayıs aylarındaki verilere dönmüş olmamız e, sizi de kaygılandırıyor mu?
E, tabii ki kaygılandırıyor. Yani kaygılanmamak mümkün değil. Çünkü e, beklentimiz, özellikle Mayıs ayındaki beklentimiz Ağustos ayı itibariyle virüs noktasında, yayılma noktasında, yeni hasta noktasında e, çok daha iyi rakamlara, çok daha düşük rakamlara e, ulaşmamız şeklindeydi ama maalesef bu olmadı. E, rakamlar e, özellikle Ağustos ayından itibaren e, belli bir yükselişe geçti. Tüm dünyada aslında e, bu şekilde, oralarda da e, rakamlarda bir artma var. E, tabii ki başlangıçta alınan tedbirler etkili oldu. E, belli bir başarı grafiğini yakaladık. E, ancak bundan sonra e, belki bu kadar uzun süreli tedbirlerin hem ekonomik hem de sosyal e, sonuçları gereği bir miktar gevşeme de, tedbirlerde gevşeme de meydana geldi. Ve e, normalleşme periyodunu da biz çok iyi değerlendirmedik işin gerçeği. E, bununla birlikte e, rakamlar yeniden artmaya başladı. E, hasta sayılarında e, tabii ki ağır hasta sayılarında da artma söz konusu ve her yaş grubunda, yani beş aylık bebek de e, hasta, e, bildiğimiz e, hastalarımız var. E, ileri yaştaki hastalarımız da var. E, tüm yaş spektrumunu e, etkileyen e, artık bir hastalık haline geldi. Hiçbir yaş grubu bu virüsten e, bağışık değil, immün değil. E, bu virüse karşı doğal bir bağışıklığı söz konusu değil. E, Bazı vakalarımız evet gerçekte ağır seyrediyor. Bazı hastalar aile içerisinde bile bazı kişiler bunu çok hafif semptomlarla geçiriyor ama aile bireylerinden bazıları bunu çok ağır olarak geçiriyor. Belki ek rahatsızlıklar da bunda söz konusu olabilir ama ek rahatsızlığı olmayan bildiğimiz aileler var. Her birinde farklı farklı şiddete tepki veriyor. Bu da kaygılandırıyor elbette.
Evet, şimdi e, il il açıklamalar da geliyor hocam. Özellikle işte Ankara'ya dikkat çekmişti Sağlık Bakanı. Konya, Karaman e, bu noktada dikkat çeken şehirler. İstanbul'da ama artışta yine e, dikkat çeken metropol. Şunu sormak istiyorum. Hep biz ikinci dalga, ikinci dalga diye sizlere sorarken sizler de hep dediniz ki birinci dalga bitmedi ki ikinci dalgadan bahsedelim. Ama şimdi o dalganın adı acaba tsunami olur mu şeklinde halk arasında e, kaygıyla dile getiriliyor. İstanbul'da mesela şu anda durum nedir? Hastanelerde yoğunluk nedir? E, yoğun bakımda yoğunluk nedir? E, Bir tsunami korkusu gerçeğe döner mi mesela İstanbul'da?
Tabii bunun gerçeğe dönmemesi en büyük arzumuz ama e, görünen bir durum var ki artık bugün sağlık teşkillerimize başvuran hasta sayılarında ciddi bir artış var. Aynı zamanda e, yoğun bakım e, doluluk oranlarımızda da belli bir e, yükselme söz konusu. Özellikle başlangıçta Ankara, Ankara biliyorsunuz e, Türkiye'nin ikinci büyük e, nüfus bakımından e, şehri ve aynı zamanda çevre illerle de çok yakın e, bağlantısı olan e, ailelerin bir kısmı çevre illerde oturuyor, bir kısmı Ankara'da oturuyor. Özellikle Ağustos ayında işte bayram, yaz tatili e, ve yıllık izinlerin kullanılmasından sonra bu insanlar memleketlerinden geri tekrar Ankara'ya döndüler ve Ankara'da e, bir e, rakamsal bakımdan e, hasta sayısında ciddi bir artış meydana geldi. E, bu İstanbul'da da bunu yeni yeni görmeye başladık. Çünkü Anadolu'dan İstanbul'a da geri dönüşler başladı. Burada da bir artış var. E, aynı zamanda e, maalesef yaz dönemini özellikle Temmuz-Ağustos ayında e, memleketine gidenler, tatile gidenler e, bazen hiç hastalık yokmuş gibi e, özellikle maske, mesafe e, e, korunması noktasında çok özenli davranmadılar. Hastalığı büyük metropollerden taşraya götürdüler. Taşra'da hastalık yaygınlaştı. Tekrar geri e, bu hastalar e, bir şekilde e, Ankara ve İstanbul gibi e, oturdukları mekanlara geri döndüler. E, ve burada da rakamların artmasına yol açtı. E, e, ama e, özellikle Ankara'da oturan bir kişi olaraktan söyleyebilirim. Ee, Ankaralılar e, bu konuda e, daha özenli davranacaktır diye düşünüyorum. Eğer özenli davranırlarsa önümüzdeki günlerde e, bu e, olumlu sonuçları Ankara'da da almaya başlayabiliriz. Şu anda sağlık teşkillerimizde evet E, hasta yoğunluğunda bir artış var ama henüz e, tıkanma noktasına gelmedik. E, gelmemesi için de özellikle yurttaşlarımızdan e, bir sağlık çalışanı olaraktan e, maske e, kullanımını doğru kullanma, maskeyi ağız ve burnu örtecek şekilde doğru kullanma, e, fiziki mesafe e, kurallarına uyma ve mümkün olduğunca e, kalabalık ortamlardan kaçınma gibi basit tedbirlere uymalarını istirham ediyoruz. Çünkü bu tedbirlere uyduğumuz zaman bu hastalığın yayılması azalacaktır ve sağlık teşkillerinin üzerindeki bu baskı da e, dolayısıyla azalmış olacaktır. Kendilerine daha sağlıklı bir hizmet sunma fırsatımız olacaktır.
Dün dikkat çeken bir tweet vardı. Hatta haber bültenimizde de aktardık öğle bülteninde. İstanbul Tıp Fakültesi Dekanı yüzde on beş gibi bir pozitiflik oranı olduğunu ve bu noktada da yoğunluğun hastanelerde net olduğu konusunda hani korkutmak değil tedbir almak niyetiyle paylaşıyorum bunu şeklindeydi. Şimdi şuraya da gelmek istiyorum. Mevsime baktığımızda Eylül-Ekim dediğimizde grip mevsimidir. Hatta e, hava durumu e, servisimizden e, bilgi edindim. yirmi derecelere düşecekmiş hafta sonu. Sert hava değişikliği de olacak. Grip de başlayacak. Biz şimdi burnumuz aksa korkuyoruz. Bir anlık bir e, öksürükte kendimize gelemiyoruz. Ne olacak? E, nasıl ayırt edeceğiz biz? O zaman herkes hastanelere mi bu yoğunlukta e, gidecek? Orada alarma geçme noktamız ne olmalı farkındalık adına?
Melda Hanım, ben kulak burun boğaz hekimiyim aynı zamanda. Bu benim tabii ki e, ilgi alanımda olan bir konu. E, gerçekten havaların soğumasıyla birlikte özellikle sonbahar döneminde biz nezle ve grip e, gibi rahatsızlıkları kulak burun boğaz kliniklerine e, başvuruların arttığı bir dönem olaraktan görüyoruz. Bu vakalarımız artıyor. E, semptomlarına bakacak olursak da koronavirüsün semptomlarıyla gripal semptomlar büyük oranda birbirleriyle örtüşüyorlar. Zaten aynı ailenin farklı farklı virüslerinden kaynaklanıyor. E, nezle dediğimiz basit soğuk algınlıklar da bu dönemde söz konusu. E, gerçekten zor bir durum. Yani vatandaşlarımız hangisinin korona, hangisinin e, grip, hangisinin nezle olduğunu ayırt etmekte zorlanacaklardır. Haklı olarak zorlanacaklardır ve bir kaygıyla e, bir sağlık teşkillerine başvurmak durumunda kalacaklardır. Özellikle ağır seyreden e, gripal enfeksiyon e, ile koronayı birbirinden ayırmak için mutlaka laboratuvar e, testlerine, yani P C R'a ihtiyaç var. E, Bunu yapmadan ikisini birbirinden ayırt etmek zor olabilir. Çünkü korona enfeksiyonunu çok hafif geçiren biri de söz konusu olabilir. Gribi çok ağır geçiren birisi. E, Bu ikisinin ayrımı gerçekten çok zor ve bir e, yük getireceğini tahmin ediyoruz. E, Tüm sağlık teşkillerinin üzerinde özellikle bu sonbaharda e, böyle bir baskının olması söz konusu.
Evet.
Ama şunu şunu da söylemek lazım. Yani e, vatandaşlarımızı özellikle COVID enfeksiyonunda erken tanı ve tedavi erken başlanmış olması e, tedavinin başarısında çok önemli. E, dolayısıyla e, yine de ihmal etmesinler. Eğer kendilerinden böyle bir endişe e, var ise e, bir sağlık teşkillerine başvurmalarını yine de öncelikle tavsiye ediyorum. E, evde kal, e, kendi kendine geçer dememek lazım. E, çünkü e, gripin sonucuyla e, korona enfeksiyonun sonuçları belki birbirinden farklı olabilir seyir bakımından.
Peki kulak, burun, boğaz konusunda da uzmanlığınız olduğu için şimdi virüse karşı doğal bir bağışıklık e, sistemini güçlendirici formüllerimiz var mıdır? Olabilir mi? Yoksa tekrar vitaminleri yüklemeye başlayalım mı?
Yani aslında şöyle, üç öğün sağ, normal beslenen birinin vitamine ihtiyacı yoktur olaraktan kabul ederiz. Yani dışarıdan aldığımız vitaminlerin katkısı hep tartışmalı bir konudur. Bazı laboratuvar çalışmalarında ekstra aldığımız eğer bir rahatsızlığımız söz konusu değilse çok büyük katkısı olmadığı kabul edilir. Onun yerine üç öğün doğal, dengeli beslenelim eğer imkanımız varsa. Uyku düzenimize dikkat edelim, temizliğimize dikkat edelim. Eğer egzersiz, spor yapma, yürüyüş yapma şansımız varsa bunu kullanalım. Bağışıklığı bence en fazla güçlendirecek veya güçlü tutacak olan şeyler bunlar. Ama ek rahatsızlıklarımız varsa, şeker, yüksek tansiyon veya daha sistemik kalp hastalıkları dahil olmak üzere da diğer hastalıklarımız varsa belki bunlarla ilgili tedbirleri bir miktar daha özenle sürdürmekte bu dönemde fayda var. İhmal etmemek lazım. Orada aldığımız, kullandığımız ilaçlar varsa ihmal etmemek lazım ama öyle bir vitamin takviyesi yaparaktan biz bu hastalığa karşı çok dirençli oluruz demek mümkün değil. Çünkü vücut zaten ihtiyacı olanı alıyor. Siz dışarıdan ne kadar yüklerseniz yükleyin, ihtiyacı olmadığını dışarı tekrar atıyor.
Evet, biraz önce aşıdan da bahsettik yine hocam. Tüm dünya umutla aşıyı bekliyor. Hatta Trump diyor ki üç Kasım seçimleri öncesinde üç dört haftaya hazır olacak. Ee, sizin de beklentiniz bu yönde midir? Ee, önemli aşı çalışmaları var. Bu kadar yakın sürede aşı gelir mi ve aşı umut olur mu? Bizler de ona ulaşabilir miyiz?
Tabii ki aşı, aşı bence büyük umut olur. Eğer toplumda e, aşılama faaliyetleri başladığımız zaman e, bunun getireceği bir motivasyonla da e, bence bu salgını yenme noktasında bir hız kazanabiliriz diye düşünüyorum. Aşı e, bu işin e, korunma noktasında e, temel e, yapılardan bir tanesi. E, zannediyorum ki çok uzak olmayan bir zamanda, yani iki bin yirmi birin başında e, dünyada birçok ülke, birçok laboratuvar e, uygun, doğru, yan etkileri mümkün olduğunca en aza indirilmiş aşıları e, insanların hizmetine e, sokacaklardır diye tahmin ediyorum.
Kalıcı olur mu etkisi hocam?
E, Trump'ın da
Çünkü sürekli yeni bilgiler öğreniyoruz. Değiştiğini görüyoruz virüsün. Mesela şimdi işte süresi, e, antikor süresi azaldı diyoruz. Yani kalıcı mı olur etkisi de aşının?
o, kalıcı, Kalıcı olup olmadığını söylemek için henüz çok erken. Bunu zaman içinde göreceğiz. Bu influenza'da da, yani grip aşısında da benzer bir şekilde her yıl yenilemek gerekiyor. Yeniden yapmak gerekiyor. Dolayısıyla influenza aşısının çok kalıcı bir etkisi olmadığını biliyoruz. Muhtemel ki bu da bu grupta olacaktır. Ama zaman içerisinde çok pürifiye edilmiş, yani saflaştırılmış, etkisi daha uzun sürebilecek bir aşının da tekrar gündeme geleceğini tahmin ediyorum. Ama bunlar hep zaman gösterecek. Yani bugünden bir öngörüde bulunmak çok mümkün değil, bulunmamak da gerekir. Çünkü aşılanacak, dünyada belki milyarlarca insan bu aşıyı olacak ve aşının etkilerini bu milyarlarca insan üzerinde sonuçlarını görerekten böyle bir yoruma ancak ulaşmak mümkün. Bugünden bir şey söylemek için çok zor. Ama aşının yanında bu hastalığa yakalanan kişilerin tedavisi noktasında da belli ilaçların, özellikle antikor, saflaştırılmış antikorların da artık gündeme geldiğini biliyoruz. Yine dün yurt dışındaki bir laboratuvar bu çok küçük burundan sprey şeklinde kullanılabilecek bir ilacın da, tedavi edici bir ilacın da bulunduğunu ve bunun bir süre sonra seri üretimine başlanabileceğini ifade etti. Ben de bu da, bu da çok heyecan verici bir sonuçtu. İki şeye ihtiyacımız var özetlemek gerekirse. Hastalığa bulaşmamak için, hastalığın oluşmaması için aşıya, eğer hastalanmışsak da etkin biçimde e, tedavi edebilecek bir ilaca ihtiyacımız var. Bunun ikisi de birbirine paralel yürüyor diye tahmin ediyorum.
Evet, bir ilaçların ne tesir bıraktığını önümüzdeki dönemde e, şu an için ne söyleyebiliriz? Organlara etkisi ne oluyor tedaviyi geçirenlerle ilgili? Bir o, o aslında merak ettiğim başlık.
Tabii ki.
Bir de e, antikor testi sadece daha önce hasta olduğumuzu mu gösteriyor, yoksa şu anda ben e, taşıyıcıyım, farkında değilim, bu da antikor testinde çıkar mı?
E, tabii ki şimdi antikor testlerinin duyarlılığını da burada göz önünde bulunduraraktan değerlendirmek lazım. Bunlar yüzde yüz doğrulukla sonuç veren testler değil. Ama eğer siz yakın bir zamanda e, bu farkında olmadan bu virüsü e, yakalanmış ve hastalanmış, iyileşmişseniz muhtemeldir ki sizin vücudunuzda bir antikor olacaktır. Bunun e, seviyesi, şiddeti e, kişiden kişiye farklı olabilir. Eğer laboratuvarda bu tespit edilebilirse, antikorunuz tespit edilebilirse tabii ki bu önemli bir avantaj, koruyucu. Ama bu biliyorsunuz daha bir yıl olmayan bir e, pandemiden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, buradaki virüsün vücut üzerinde ne tür tahribatlar yaptığını, kalıcı bir etki yap- yapmadığını, antikorun ne kadar süreyle devam edip etmediğini değerlendirmek için henüz yeterli süreye sahip değiliz. Bunu belki zaman içerisinde daha doğru biçimde değerlendirebileceğimiz bir zaman söz konusu olacak. Ondan sonra daha net şeyler söyleyebileceğiz. Bugün için söyleyeceğimiz her şey çok erken.
Peki.
Olumlu veya olumsuz.
Her şey için zamana ihtiyacımız var.
Evet.
Ee, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mustafa Gerek'le konuştuk. Çok teşekkürler değerli hocamıza diyoruz.
İyi, iyi, iyi yayınlar diliyorum Melda.
Teşekkürler.